İki gün önce Avcılar'da yaşanan feci metrobüs kazasının ardından bir gerçek daha ortaya çıktı o akşam. Metrobüs kazası hemen bir üst geçidin altında yaşanmıştı. Kazadan sonra yüzlerce kişi üst geçide çıkınca köprü çökme tehlikesi yaşadı ve boşaltıldı. A T V Haber bugün o köprü ve çevredeki üst geçitlere gitti ve içler acısı durumu yerinde görüntüledi.
Savaş alanına dönmüş ya.
Ben çok kötü olmuşum. Ambulans çağırın bana.
Avcılar'daki feci metrobüs kazasında yaralıların ifadeleri kazaya dair yeni detayları ortaya çıkardı.
Kimse de fark etmiyor ki o bariyerler nasıl hızlı bir şekilde araba gidiyor. Fenalaştıysa eğer frene basması gerekiyordu.
İnsanlar yerlerde yatıyor, yerlerde. Eyvah eyvah eyvah. Metrobüs kafa kafaya girdi.
Metrobüste yaralananlardan Demet Hüdüt Akyıl'a göre şoför süratliydi.
Sağdaki bariyerlere çarptı. Çarptıktan sonra herkes çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Sonra cam üzerimize geldi ve geldikten sonrasında da içerisi duman oldu.
Arabanın ters istikamette gittiğini gördüm.
Kıyamet kopmuş gibiydi.
Ben direkt şoförün arkasında oturuyordum. Çok hızlıydı. Çok hızlıydı.
Kazadan sonra meraklı kalabalığın hınca hınç doldurduğu köprüde başka bir facianın habercisi gibi. Köprü bakımsızlıktan dökülüyor.
Dökülüyor tabii. Dökülmez olur mu? Siz de farkındasınız. Berbat.
Buradaki oturanlar falan şey diyor, köprüleri bozuk olduğunu falan söylüyorlardı.
İşte o üst geçitlerden biri de bu. Ard arda gelen pek çok üst geçitte durum aynı. Pas içerisinde ve pek çoğu da çürümüş. Burada yaşayanlar da bu üst geçitlerin bir an önce yenilenmesini istiyorlar.
Metal yorgunluğu olabilir, her şey olabilir yani.
Bir de asansör de olursa daha güzel.
Geçtiğimiz
gün yaşlıyım ah, bunu elimde tuttum. Ayağım da ağrıyor.
Demir bağlantılar zamanla zayıflıyor ve ayrılacak kadar çürüyor. En net örneklerinden biri de bu üst geçitte eski korkuluk çürümüş ve yaklaşık dört beş santimetre kadar ayrılmış ve belediye ekipleri de gelmiş, çökmemesi için buraya yeni bağlantılar yapmış.
Veya da şey ana demir çürümüş.
Çoluk çocuğumuzla beraber çıkıyoruz.
Bakın pas içerisinde mesela.
Aynen, berbat durumda ve e, hiçbir şekilde şey yapmıyorlar, bakmıyorlar yani.
Bu köprü çok sallanıyor, eski bura. Asansör koyun, engelliler de düşünün.
İstanbul'un toplu ulaşım seferlerinde ne yazık ki artık sık sık gördüğümüz kazalar göz ardı edilen bir sorunu daha ortaya koydu. Şoförlerin birçoğu emniyet kemeri takmıyor.
Büyükşehir Belediyesi bunun otobüsleri mi kontrol etmiyor, toplu taşımaların düzenli servisleri mi yapılmıyor bilemiyoruz.